PKK silah bırakmaz.
Selahattin Demirtaş'ın serbest bırakılmasını istiyorsanız, Osman Kavala'nın serbest bırakılmasını istiyorsanız bize katılacaksınız.
Birlikte iyi sağladık diye düşünüyorum.
Umarım her şey daha iyi olacak.
Biz YPG'yi terör örgütü olarak görmeyiz.
Bu Zeytin Dalı adı altındaki aslında bir işgaldir.
Sınırımızda başkası olacağını PYD olsun bizim için sorumlusu.
Türkiye'de kendi yaşamlarını korumaya çalışan, ortaya çıkmış bir yapılanma. Birleşmiş Özel Güvenlik Konseyi'nin Avrupalı kurumların tamamında oturanlar var. Bunlardan hiçbir tanesi PYD'yi bugün için terör örgütü listesine almamış. Bu tanımlamaları yapmak bana göre doğru değil.
Suriye tezkeresine hayır dedik. Elbette isabet yaptık. Elbette doğrusunu yaptık.
Kürdistan'ın Orta Doğu'nun orta yerinde küllerinden yeniden doğuyor olması, bu tarihi günlere tanıklık ediyor olmak bizler açısından heyecan vericidir. Sayın Öcalan'a, Başkan Apo'ya özgürlük olacaktır.
Suriye tezkeresine hayır dedik. Elbette isabet yaptık. Elbette doğrusunu yaptık. Ve bana da diyorlar ki buna evet de. Evet dersek Cumhuriyete ihanet ettik.
Şunu da ifade etmek isterim. PKK bir terör örgütü değildir. Özellikle Sayın Bahçeli'nin artık bunu bilmesi gerekiyor.
Siyasi partileri kapatmak, onları farklı şekillerde topluma tanıtmak veya terör örgütleriyle onları bağlantılandırmak asla doğru değil.
Sayın Demirtaş'ın siyasette aktif olduğu dönemde çizdiği çizgiyi beğenenlerden biri. Sayın Demirtaş'ın açıklamalarını elbette ki ben okudum. Sayın Demirtaş'ın açıklamalarının içeriği çok güzel. Çok güzel. Çok güzel. Yani
14 yıldır İmralı'da bir beton çukurda direnen Kürt hayvanlarının posterini Kürdistan'a atamayacaklar. Nereye atacaklar?
Milletvekili PKK'li terörist cenazesinde. Ben çok açık söyleyeyim. Halkımızın acısına sahip çıkmayan milletvekiliyle ilgili kusura bakmasına ben soruşturma açtırırım parti disiplini gereği. PKK'nın cenazesine de gideceksin, taziyesine de.
Bu tür iddialar aslında Selahattin Demirtaş Bey alacak, göğsüne şeref madalyası olarak takacaktır. Ne olacak?
Kandil'deki dostlarımız, arkadaşlarımız, kardeşlerimiz, yoldaşlarımız.
Aday olmasına bir engel yoksa kanunen o zaman kendisinin tutukluluk halinin sona erdirilmesi gerekir kanaatinde. İnşallah biz gitmeden o çıkar, gideriz. Kendisiyle beraber geçmiş olsun deme imkanı buluruz.
Daha biz Başkan Apo'nun heykelini dikeceğiz, heykelini.
Lütfen bu çağrımız doğru anlaşılsın. Tarihi direnişe hep birlikte katılalım. Tarihi direnişi hep birlikte yapalım ki tarihi birliği de oluşturma fırsatımız olsun.
Demirtaş teröre mesafeli olan bir siyasetçi, aynı zamanda teröre karşı çıkan bir siyasetçi. Bu konuda çok açık ve net demeçleri, açıklamaları olan bir siyasetçi.
Biz PKK'yı silahlı bir halk hareketi olarak tanımlıyoruz. Biz bugüne kadar 1990'dan bu yana kurulmuş hiçbir partimiz PKK'yı terör örgütü olarak tanımlamadı.
İşler tamamen gizli. Gizli pazarlıklar ve anlaşmalar.
Haçlının ülkenizi işgal etmesi çok tehlikeli değildir. Bir kere onlar sizin kadınınıza, kızınıza ilişmezler. Mabedinize ilişmezler. İlişmemiş Haçlılar.
Kullandığı dil sorunlu bir dil. Yani haşhaşi, işte çok ağır kelimelerle itham edilen bir grup itham ediliyor şu anda.
Sen iktidar dediğin şey nedir? Ben 20 yaşında onu devireceğimi, yerine başkasını kuracağım planlamışım şu an. İktidar dediğin şey ne senin? Tenezzül, benim inmem lazım. Bir merdiven aşağı yürümem lazım.
Televizyonlar kapatın. Niye kapatmıyor kardeşim? Niye?
Örgütün yayın organı mı olsun?
Efendim?
Örgütün yayın organı mı olsun?
Hayır.
15 Temmuz darbesini yapan adam. 15 Temmuz darbesini yapan adam.
Çok teşekkür ederim efendim. Büyük güç verdiniz efendim. Sağ olun, eksik olmayın efendim.
Gitmek zorunda. Ya adam gibi gider veya gitmek zorunda kalır.
Benim eşimi şehit eden
Dinlemiyorsan yapacak bir şey yok.
15 Temmuz'da insanlarla siz bir arada.
Kim ki Hayır, dinle o zaman. Tamam. Geldim yok.
Yuvalarını yıksın.
Tam bir bedduaydı yani böyle eksiksiz.
Her ne kadar parti yönetimimiz inkar etse de çok açık olarak 30 Mart seçimlerinde bir ittifak yaptı. Cemaatle ittifak yaptı.
Yurtta sulh, cihanda sulh.
Yurtta Sulh Konseyi üniter devlet yapısı için.
Saraydan saraydan saray, saray o gibi kaçacak kaçacak.
Daha evvel merhum Süleyman Demirel de bu mülazayla teşvik etmiştik. Merhum Turgut Özal'a da teşvikte bulunmuştuk. Merhum Bülent Ecevit'e de teşvikte bulunmuştuk.
Bunların inlerine inlerine gireceğiz. Ama içeride ama dışarıda. Çünkü bu vatanı böldürmeyeceğiz.
Asansörle aşağıya inerken daha o zaman yanındaki arkadaşa diyor ki evvela bunların hakkından gelmek lazım. Pensilvanya oldu benim adım. Adımı bir kere andığını hatırlamıyorum.
Ve mekeru ve mekerallah. Vallahu hayrul makirin. La galibe illallah. Galip olan sadece Allah.